Ah efendim, Karagöz'üm yine ortalarda yok. Bak görüyor musun, salıncağı burada başıboş bırakmış. Karagöz! Karagöz! Ay Allah, buradan duymaz ki beni. Karagöz, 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 Karagöz. Huu!
Oo.
Ay efendi, kapının önüne bir dilenci geldi galiba. Kovda gitsin şu adamı yahu.
Tamam hanım tamam, şimdi kovalıyorum.
Karagöz, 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 Karagöz. Ay efendi, çocuk uykusunda kımıldadı.
Bana bak Hacivat, çocuk uykusunda kımıldamış, çekil git buradan.
Karagöz, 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 Karagöz. Ay efendi, çocuk uykusunda döndü.
Bana bak, çocuk uykusunda dönmüş uyanacak, çekil git bak.
Gel bana bir eğlenceye. Ay efendi, çocuk uyandı.
Bana bak, çocuk uyandı. Aa, salıncağı kapıda unutmuşum ben Hacivat.
Karagöz'üm, salıncak kapıda unutulur mu?
Unutulmaz.
İyi efendim, ben gideyim şimdi sana başka bir müşteri göndereyim. Sen onu salla, ondan sonra parasını paylaşalım.
Oo tamam Hacivat. Hadi bakalım, gönder çabuk müşteriyi bakalım. Haydi salıncakçı geldi, salıncakçı.
Ballati kapısından girdim içeri. Ballati kapısından girdim içeri. Polisler oturmuş iki keçeli. Andey, andey, yel ballata.
Kafanı kırarım sersem kerata.
Hey bey maşallah, sen burada ne yapıyorsun?
Ben burada salıncak sallıyorum.
Amanın, ne yaparsın salıncağı? Bak ben eskicilik yapıyorum.
Sen eskici misin?
Eskileri almaya geldim.
Bana bak, benim evde bir tane eski pantolon var. Ona ne verirsin?
Hadi be canım, ne vereceğim senin eski pantolonuna? Başında paralansın.
Bana bak, öyle deme, çok güzel pantolon ha.
Kaç para vereceğim senin eski pantolonuna? Vereyim 20 lira.
20 lira olmaz, 20 lira az. Çık biraz, çık çık.
Hadi be canım, ne vereceğim senin eski pantolonuna? Vereyim 2 onluk.
2 onluk da 20 eder, beni kandıramazsın, olmaz.
Hadi be canım, kaç para vereceğim? Vereyim 4 beşlik.
4 beşlik mi? 4 beşlik, 4 beşlik de 20 eder ya, olmaz.
Hadi be canım, ne darılıyorsun? Nedir bu pazarlık? Sana 8 2,5 vereyim.
8, 2,5, 8, 2,5, 8, 2,5 da 20 lira eder. Bak şimdi kızdıracaksın beni ha.
Amanın amanın, adam öldürüyorlar.
Daha elimi kaldırmadım be.
Hadi be, kaldırsan ne olur? Ben adamın ağzından girer burnundan çıkarım.
Ben de burnumun deliklerini tıkarım. İçeride Ağustos böceği gibi patlarsın. Bana bak, sallanacaksan sallan, akşam akşam beni kızdırma.
Aman efendim, sallanayım. Ama beni çok yavaş salla. Ben çok korkarım.
Tamam, sen hiç merak etme, ben seni çok yavaş sallayacağım. Haydi bakalım. Hoppada cuppada yallah. Hoppada cuppada yallah. Hoppada cuppada yallah. Hoppada cuppada yallah. Hoppada cuppada, hoppada cuppada, hoppada cuppada yallah.
Amanın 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 amanın.
Oo, gördün mü?
Amanın efendim, düştüm, mahvoldum.
Bu işler böyle. Ver bakayım 20 lira.
Ne, 20 lira mı?
8 2,5 ver bakayım, hadi bakalım. Haydi güle güle.
Aman Karagöz'üm, sana bir adam gönderdim, geldi mi?
Yo, gelmedi.
Allah Allah, nasıl olur?
Ne bileyim ya, gelmedi işte.
Aman Karagöz'üm, olsun, bu akşam da iftar saati geldi efendim. Artık yarın akşam bakalım kim gelecek, onu sallarız Karagöz'üm.
İyi tamam, hadi bakalım, güle güle. Efendim, Gülümse TV'de Ramazan etkinliklerimiz devam edecektir. Bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.